Cihan burada mı?
Merak etme, Cihan'ın haberi yok. İnanmıyor musun bana dayı? Cihan'ı peşime takar mıyım hiç? Hem Cihan zaten meşgul bu aralar. İstese de sizinle ilgilenemez zaten. E annemin de aklı onda. Ben de bir ihtiyacınız var mı diye sormaya geldim. İnsaniyetlik namına.
Neyle meşguller?
Cihan'la Hançer evleniyor. Malum. Nikah hazırlıkları.
Demek öyle. Metin, bak. Sakın ama sakın bunu Beyza'nın yanında söyleme. Cihan'a kafayı takmış durumda. Ne yaparsa yapsın vazgeçmiyor. Şimdi bunu duyarsa ortalığı karıştırır. Tam gider ayak her şeyi berbat eder.
Tam yerine getirmişiz sizi desene. Yani Beyza öğrense de burada olduğu için hiçbir şey yapamaz, o manada söyledim. Bana öyle bakma dayı. Annem sizi saklayabileceği en güvenli yere getirmiş. Bak bana, sekiz yıl burada kaldım da hiçbiriniz beni burada bulamadınız. En azından canınız tehlikede değil. Ee, ne kadar kalacaksınız burada? Ne zaman gideceğiniz belli mi?
Ne bileyim. Haber bekliyoruz. Ya telefonları da aldılar. Neymiş kuralmış. Önemli bir şey olursa onlar bildiriyormuş.
Öyle mi? Ben bu kurallar sizin için geçerli değil sanıyordum. Misafirsiniz ya.
Acaba bir karışıklık mı oldu Metin? Hı? Oğlum sen bir konuşsan. Ya hiç değilse şu telefonlarımızı versinler.
Benim aklım biraz karıştı ama. Telefonlarınızı almışlar. Üzerinize kapıları kilitlemişler. Böyle delilerin arasına sokmuşlar sizi. İster misin annemin size bir oyunu olsun bu ha? He dayı. İster misin üzerinize kapanan bu kapı bir daha açılmamak üzere kapanmış olsun?
Sen akıllı adamsındır dayı. Nasıl oldu da kendi ayağınla böyle bir kumpasa takıldın sen?
Bak aslanım. Eğer ablam bir şey planlıyorsa...
Yok canım, tövbe. Kardeş kardeşe böyle bir hainlik yapar mı hiç? Ben öylesine söyledim. Siz birbirinize güvenmeye devam edin.
Metin, gidiyor musun oğlum?
Ben bir konuşayım, ayarlamaya çalışayım dayı.
Eyvallah bak konuş Metin. Bu telefon olmadan ben şu gidiş işini ayarlayamıyorum. Bir de Beyza'ya bir spor ayakkabısı ayarla.
Merak etme dayı. Ben sizi rahat ettirmek için elimden gelen her şeyi yapacağım. Ne kadar kalacaksınız artık?
Allah kahretsin!
Kapattılar beni buraya. Gelen yok, giden yok. Metin abi,
Beyza,
bizi buradan çıkarmaya mı geldin?
burada durmak sizin için en hayırlısı olur şu an. Babam pasaportları ayarlıyormuş. Birkaç gün daha sabretmen lazım.
Yani orası öyle tabii, tamam.
Rahatın yerinde mi? Sizi burada iyi ağırlıyorlar mı?
O iğrenç pansiyonlardan ya da barakadan daha iyidir tabii.
Çok beğendiysen tatilini uzatalım biraz.
Doğru söylüyorsun. Sonuçta o kadar sene bir klinikte kaldın. Bizden daha iyi bilirsin tatil gibi mi değil mi?
Sen de haklısın tabii. İnsan bir süre sonra ne yaşadığını unutuyor, değil mi?
Ben şimdi sizi düşünüyorum. Cihan gelip sizi bulmadan önce buradan gidin istiyorum.
Cihan senin kıymetlin değil miydi? Neden bu kadar bizi destekliyorsun ki?
Evet kıymetlim. Kardeşimin başı belaya girmesin. Siz de rahatça buradan gidin diye. Sonuçta ailemi düşünüyorum ben. Gerçi şu an Cihan'ın sizinle uğraşacak pek bir hali yok. Hazırlıklarla ilgilenmek onu bayağı bir meşgul ediyor.
Ne hazırlığı?
Tabii senin bundan haberin yok. Hançer'le Cihan yakında evleniyor. Nikah hazırlıkları.
Ne? Ne? Sen, sen ne diyorsun ya? Nasıl olur böyle bir şey? Böyle bir şey olamaz. Cihan o sünepeyle mi evleniyor yani?
Yakında bir çocukları olacak. Artık bir aile kurmalarının vakti gelmişti Beyza.
Hayır, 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 hayır. Böyle bir şey yapamaz. Cihan bana böyle bir şey yapamaz. Hayır.
Sakin ol. Lütfen sakin ol Beyza. Onlar birbirlerine aşıklar. Bugüne kadar vazgeçmediler birbirlerinden. Bundan sonra asla vazgeçmeyecekler. Sakın araya girme. Üzülen sen olursun Beyza.
Hayır, hayır, hayır. Ben buna izin vermeyeceğim. Ben gideceğim. Benim çünkü onlara edecek iki çift lafım var abi.
Hayır.
Bir bırak.
Şşş. Sakın. Sakın Beyza. Seni şu anda buradan çıkaramam. Ama şöyle yapabiliriz. Ne söyleyeceksen bana söyle. Ben Cihan'a iletirim. Eski günlerde birbirlerine telegraf çekerlerdi ya, o misal.
Ben Cihan'a söylemeyeceğim. Benim notum hançere.
Seni dinliyorum. Söyle bakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.